Selam dostlar, beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Dünkü videomuza göre ve dünkü altın fiyatlarına göre biraz da olsa tüm altın çeşitlerinde fiyat azalışı yaşandığı görülüyor. Sizce altın fiyatlarındaki düşüş iyi mi kötü mü? Yorumlara fikirlerinizi yazarak bizlere destek olmanızı rica ederiz. Altının hem hediye hem de yatırım aracı olarak kullanılması altın fiyatlarının sürekli olarak değişmesine neden olmaktadır. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Farklı ülkelerde yaşanan ekonomik krizler o ülkelerin para birimini doğrudan etkilemektedir. Ancak altın piyasası daha küresel bir davranış göstererek uzun vadede büyük olasılıkla kazançlı çıkmanızı sağlamaktadır. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın bin altı yüz altmış üç T L'den alış işlemi gerçekleşirken bin altı yüz altmış üç T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın iki bin yedi yüz yetmiş dört T L'den alış işlemi gerçekleşirken iki bin sekiz yüz on iki T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın beş bin beş yüz kırk dokuz T L'den alış işlemi gerçekleşirken beş bin altı yüz yirmi beş T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın on bir bin seksen T L'den alış işlemi gerçekleşirken on bir bin yüz doksan sekiz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını on bir bin üç yüz seksen bir T L'den alış işlemi gerçekleşirken on bir bin beş yüz elli üç T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın on bir bin üç yüz seksen yedi T L'den alış işlemi gerçekleşirken on bir bin dört yüz doksan beş T L'den satışa sunulduğu görülüyor. on dört ayar bilezik bin yüz yirmi sekiz T L'den satış işlemi görürken on sekiz ayar bilezik bin iki yüz elli üç T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise bin altı yüz kırk altı T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise bin dokuz yüz on dört dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.